Allah'ım! Sen Trabzonspor'umuza bonservisi elinde, 8 numara pozisyonunda hem ofansif hem defansif oynayabilen Xavi gibi olabilir, Iniesta gibi olabilir, Hami Mandıralı gibi frikik çekebilir. Orasını artık sen bilirsin. Ayrıca Karadeniz iklimine çabucak uyum sağlayabilen, mümkünse yerli statüsünde alacağımız tikine oynayan bir futbolcu nasip eyle ya Rabbim.
Amin. Amin desen hoca.
Tamam, amin.
Ha.
Allah'ım, mahalle baskısı altında amin dedim. Ne olur dikkate alma. Haşa. Hatta Trabzonspor'a ne Türkiye'de ne Avrupa'da başarı şansı yaşatma. Küme düşsünler. Ya 20-30 yıl yukarı çıkamasınlar. Hatta kulübü kapat. Evet. Hatta kulübü kapat. Trabzonspor diye bir şey kalmasın. Gerçek duam budur.
Fanatik Fenerbahçeli bir öğretmen Trabzon'a tayin olursa ne olur? Öğretmen filmi 20 Ekim'de sinemalarda.